Spartan Warrior, Ire.
bir numara, bu at, son yarışlarında gösterdiği etkileyici performansla dikkat çekiyor. Özellikle son altı yarışında birincilik elde etmesi, onun formda olduğunu gösteriyor.
Trojan Sun.
dört numara, güçlü bir babaya sahip olması ve son yarışlarında tutarlı sonuçlar elde etmesi, bu atı kazanmaya bir adım daha yaklaştırıyor. Ardısa, Ir, bir numara, ilgili atın son performansı ve jokeyinin tecrübesi, onu güçlü bir aday haline getiriyor. Hızlı bir başlangıç yaparsa, yarışın en önünde yer alabilir.
Dandy Speed, Ire.
iki numara, güçlü bir pedigreye sahip olan bu at, koşu mesafesi için uygun bir form gösteriyor. Antrenörü de dikkat çekici bir başarı geçmişine sahip.
T H I, Ire.
iki numara, son performansları oldukça etkileyici. Özellikle son altı yarışı dikkate alındığında temposunu artırma potansiyeli var. İyi bir start ile yarışı önde götürebilir. Motaverd, altı numara, son iki yarışında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Hızlı bir yarış çıkarsa, bu sefer podyumu zorlayabilir.
Dwindling Funds.
bir numara, özellikle antrenörü ile olan uyumu, bu yarışta avantaj sağlayabilir. Sıralamada üst sıralarda yer alması muhtemel görünüyor.
Masala Chai, Ire.
üç numara, son altı derecesi itibariyle daha iyi bir performans göstermesi bekleniyor. Kendi döneminde güçlü rakipler ile yarışmıştır. Bu yüzden sürpriz yapabilir. Klasına, iki numara, son derece tutarlı bir performans sergileyen bu yarışmacı, son altı koşusundaki dereceleriyle dikkat çekiyor. Özellikle son dört koşudaki dereceleri umut verici.
Golden Valor.
beş numara, deneyimli bir rakip olan bu at, altı derecede gösterdiği performansla potansiyelini ortaya koyuyor. Son derece rekabetçi ve kazanma şansı yüksek görünüyor.
Eternal Sunshine.
sekiz numara, son yarışlarındaki tutarlılığı ve güçlü performansıyla, bu koşuda şansını artırıyor.
Paddy's Day.
iki numara, özellikle son yarışındaki etkileyici derecelerle, dikkat çekici bir potansiyele sahip.
Spartan Arrow.
bir numara, bu yarışta önceki başarılarıyla öne çıkıyor ve favori olarak değerlendirilebilir.
Princess P W, Ire.
üç numara, son yarışlardaki tutarlılığı ile dikkat çeken bu at, hızlı bitişleri ile öne çıkıyor. Performansını artırma potansiyeli mevcut.
Mulwarcher.
bir numara, geçmişteki dereceleri onu güçlü bir rakip haline getiriyor. Ekibinin doğru stratejileri ile bu yarışı kazanma şansı yüksek.
Fortunate Star, I R.
bir numara, son yarışlarda gösterdiği performans ile dikkat çekiyor ve güçlü bir jokey ile koşacak.
Beneficiary.
üç numara, önceki koşulardaki dereceleri oldukça tatmin edici, bu yarışta da iddialı olabilir. K Y Ber Crystal, I R. altı numara, sahip olduğu hız ve denge ile bu mesafeyi rahatlıkla alabilir.
Royal Duke.
yedi numara, son zamanlardaki istikrarlı performansı ile pek çok atı geride bırakabilir.